Şimdi içerik üreten fenomenleri çiziyoruz.
Mavi
Mavi yaptık, pembe yaptık. Şimdi başka bir şey yapıyoruz. Yani ben fenomen değilim, tamam mı?
yapıyoruz.
İstemiyorum olmak.
Da
Ama içerik üretiyorum. Tabii ki de benim kendimi ortaya koydum yani. Mecbur yani. Şimdi kim gelsin söyleyin bana. Mükremin ablamız da olur.
Mika
Ablamız da olur. İstediğinizi yazın. İstediğinizi. Tablomuzu biliyorsunuz, kocaman tablo yapıyorum.
unutmuyoruz.
Yani hepsini yapmak istiyorum.
Daha
Ben ne yapacağım hiç kimse çözemedi ama bekleyin, zaten görürsünüz. Siz sadece yorumlara yazın. Diğerlerini boş verin, tamam mı? Ben hallediyorum.
evet
Evet, ben kendimi çizdim. Kedimi de çizdim. Tabii ki de hep kedim olduğu için böyle yaptım. Ama var ya, bu tablo neye benzeyecek çok merak ediyorum.
ama
Çok güzel olacak.
aslında
Aslında hayvanlar da olur. Yo, hayvanları başka bir bölüme mi yapsak bilemedim. Neyse. İnsanlar olsun şimdilik.
ünlüler
Ünlüler olmasın, sadece içerik üreten şeyler olsun. Yani anladınız.
biraz
Kafam değişik oldu. Neyse, tanıdınız. Tanıdınız. Önde mistik var benim. Hadi yorumları bekliyorum. Daha çok kim like alırsa onu yapıyorum. Ama iki yapıyorum, tam daha çok hızlı gidelim diye.